Bekle. Bekle, öndeki atlayacak. Sağda kalın da hazır. At vur sola.
Of!
Of çok iyi lan.
Uy, gördün mü lan?
Ne vurdum be?
Evet evet evet.
Noktar ben Skylet'e. Oğlum Skylet'e bak.
Helal parti.
Alayını ben mi kesmişim? Ne oldu onu satayım.
Geç atıyorsun kanka.
Kılıç bas hazır.
<laughs>
Bekle. Bekle bekle orada bekle. Tamam bekle gitme lan.
Bana bana bana.
Lan kardeş beni dinleyin ya. Pozisyon değerlendiriyorum.
Kanka gaza getirdi.
Bekle bir.
Oğlum Arven bir salak mısınız diye soruyor.
Bekle.
Boşa gidecek otur.
Bekle.
Yapmanız lazım.
Kılıç bas yaklaş bekle. Hazır. At sola koş. Vur. Ananı. Şu kafamdakiler beni bitirdi ya.
Oha.
Arven bile salak mısınız diye soru soruyor kanka ya.
Düşün ya Arven amına koyayım.
Ya.
Kılıç bas, kılıç bas bekle. Geride kal bak sakın bir yere ölme bekle. Hazır. At sola koş. Bola vur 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 ortaya vur.
Ne Noah mı atacağız lan? Boğala mı vuruyor?
Tabii
Aynen aynen.
3 eka vurdum.
tabii tabii tabii.
Hocam Allah.
Resul full range vur.
Kılıç bas bekle.
Uzat da vur Nova'yı, tamam mı?
Şu köşedekilerden yüzünden gidemiyoruz da o yüzden bekle.
Resul konuşmuyor.
Kılıç bas.
Vallahi böyle şiir gibi okuyor.
Hazır.
Tövbe tövbe.
At sola vur. Çok iyi vurduk ha.
Oha.
Yürü yürü koş koş.
Resul.
O Ankaralıydı kardeşim bu arada.
Şey Samet.
Efendim.
Resul'e bir kür al Samet.
Her ildeki ezanı dinliyorum
Kanka muteli
Kılıç bas.
ben ama.
ben de o açmam gerek.
Hazır.
Ben müteledim amına koyayım.
At sollu vur.
Oy ne vurdum.
Ne girmeyeceğim.
Onun mutesi ebedin açılmayacak.
Valla ben de şöyle.
Gel gel gel. Kılıç bas hadi hadi kılıç bas koş.
Debeliyim. Debeliyim.
İyi bir ha, hiç fena değil hadi.
Lan dedelim lan Samet.
Kılıç bas hazır.
Çok. Bir saat attım.
At sola vur.
Of oğlum ne vuruyorsun lan?
Kanka o Z'den vuranın
Encir atacağım. Gökmen biraz içeri sokacağım.
Harbi lan bak doğru söylüyor. Şu mouse da
benim bu arada o Z'den vuran.
Kılıç bas bekle.
o.
Kılıç bas bekle. Hazır.
Encir atacağım bu tur bildiğin.
At sola vur. Oğlum çok deli usele vuruyorum ya.
Vallahi encir eko vurdum.
Vallahi var ya ben de öyle yaptım da.
Bakalım. Bir kaçıyor ya kaydı ya.
Asist kaydı.
Kılıç bas bekle tekrar.
İçin gidiyor değil mi bakkala kasıyorsun diye.
Hazır ol. Sağdan sola hazır.
Vallahi adam mutlu.
At sola vur.
Allah of.
Beyler bir gün
Koş koş koş.
Niye geliyor?
event öncesi gelmedim, Mono'yu almadınız mı yani cidden?
Aldık oğlum.
Aldık oğlum bunu.
Aldık lan.
Mono adamlardan mı koydu?
Adamlar kesmişler.
Kesmişler kanka.
Havadan
Kılıç bas.
Beni kesmişler.
kesti ya.
Kılıç bas hazır. Bekle.
Kesmişler lan.
At sola vur.
Of.
Oha oha.
Harbiden mi?
Özgür AFK mı lan?
Helal lan sana.
Kılıç
Aferin lan.
Osman çakıyor.
bas. Kılıç bas bekle.
Yeter ki çak lan böyle.
Kılıç bas bekle. Hazır.
Çakalım.
At sola vur.
Of.
Abi ben neyim ya?
Sen vurdum lan, hiç fena değil.
Osman senin görüntü atsana mı? Götünü göstersene bir.
Kılıç bas bekle.
Kanka terbiyesiz laflar bunlar ya.
Kılıç bas hazır ol. At sola. Vur lan. Onu mu satayım?
Oha.
Ya valla babanı arayacağım, şikayet edeceğim seni ya.
Kaçırdık var ya bir saniye.
Gel lan.
Hadi dur arıyorum ha, sen boku yedin.
Bira içiyorum bak bira.
Kılıç bas. Frenzy bas. Unutma. Kılıç bas. Hazır ol bekle.
Osman bir şey diyeyim mi?
Hazır.
Heh.
At sola vur lan. Munuya dur. Munuya dur. Ananı be.
Lan ne satayım ırka vurdum ben.
Sen Resul'ü şikayet edersen bir şey olmaz ama Resul seni şikayet ederse
Ben vuramadım ama yine de sayfa attık hani.
Çok şey oldu ya vallahi.
Oo ben şey ederim ben bunu.
Kılıç bas bekle. Kılıç bas bekle. Hazır ol.
Şey atarım onu.
At sola vur.
Önümüze geçmese o var ya.
Yok lan ırka vurmadım ben de.
yalan söylüyor da zaten amına koyayım.
Kılıç bas bekle.
Ha.
Kılıç bas bekle.
Bilmiyorum.
Hazır.
At sola vur. Oğlum deli gibi var ya, vuruyorum ama yok anasını satayım ya.
Yok benim değil.
Biraz uzak mesafede kalın da aynı anda atın destleri de. Beni görüyorsun zaten. Kılıç bas. At sola koş vur. Hep sayıyorum var ya, anasını satayım. Aynı anda vursak aslında.
Parmağı düştü ya kanka.
Bak rankta yokum ha, düşünün yani.
Kanka ranka girememiş bile. Bizim komutçu ne böyle ya?
Kılıç bas. Vuramıyorsunuz ki. Hazır. At sola koş. Vur.
Oğlum Gökmen var ya o bir tık önce atlasın. Soldakiler öldü ama.
Bekle bekle. Kılıç bas bekle.
60'a devam et. Devam et. Yürü 60'a vur. Osman bir link al.
Var.
Koş. At at at. Meteor bekle sollu. Vur. Ma yürü. Vur. Çık hemen geri. Bekle. Bekle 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 bekle. Yanımda kal. Bekle bir saniye. Bekle. Geri gel biraz. Öne koş gel 60. Vur.
Bekle. Vurma. Vurma.
Ama bekle.
Vurma. Kafanda kal aldı bu arada.
Az bir saniye adam geliyorum bir dakika.
Öldüm amına.
Kanka taş çok uzaktan vurdu bana lan.
Oğlum bu nasıl bir maç ama?
Kaç kaç şu an?
Kanka maçta her şey 0-0.
Kanka 2 ile bir şey yok. Bir nasıl?
İki tarafta kırmızı yedi. Fener 90 artı 4'te penaltı kaçırdı.
Ananı satayım bir kafana geçirsenize ya. Oğlum eskular ne vuruyor lan? Bilin kanım yok ki. Bakkal bire vurdursana.
Ranger'ımız da var bu arada.
Yaşıyor mu bakkal?
Bakkal.
Bakkal maçı izle.
Bakkal.
Ya Furkan yazmış ya.
Bir la bir kafa.
Ben ne diyorum bu kim anasını satayım. WhatsApp'tan yazıyor bana. Bekle.
Bir bir
Mesajı
Kim ya, ne oldu?
bir.
şimdi geldi ha.
Lütfen bir.
Ben sana yazdım 3 gün önce.
Bir ön kapı, bir ön kapı. Oğlum şimdi geldi lan mesaj.
Bir bir bir.
Bekle. Ben de kardeşim sandım anasını satayım.
Akşam yazdım lan. Akşam yazdım.
Yani bir ön kapı, bir ön kapı, bir ön kapı. Bekle. Meteor. Ya da bir saniye siz ön kapıya bakın. Yapacağım, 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 yapacağım. Bir ön kapı, bir ön kapı, bir ön kapı. Attım kal direkt meteor. Vur. 45 at.
Kafan kör.
60'da vur. Ma respawn kal.
Respawn atın.
Seri. Özgür.
Aldım kal.
Direkt 60 ileri vur. Yan da vur. At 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 at. Geri gel kafanı sap.
Çok iyi.
Geri gel. Bekle. 5 aldım böyle kal. ZT kal gitme bekle. Gel Furkan gerek yok bekle. Önüne meteor vur. Mayesya vur. Ma geri gel. Bekle. Geri gel geri gel. Dön meteor vur. Hepsi kafa geri gel. Dön 60'a yürü. Sollu vur. Tek açık. Respawn atacak bak. Geri gel. Bekle. Dön Ferik 5 alısı aldı. Vur. Ma geri gel. İçe dursana. Ne yapıyorsunuz siz arkada öyle? Geri gel. Gel Ferik 5 önüne vur.
Parti uyuyor ki amına.
Bekle. Gel meteor yaklaş ortaya. Vur. 60'da solda gel suya vur. Geri gel hemen.
Durun lan.
Dön Yaski sola. Vur. Lerek 5 at. Oğlum trolleyen varsa söverim şimdi bak abi. Bekle şurada içe. Yanımda kal M12 bas bekle. Gel Ferik 5 vur. Meteor geri gel biraz.